Neler neler. A K kardeşim tabii ki. Konuşlanır.
Sen oyun açıldı mı? Allah'ım bu S S D nasıl bir nimet ya?
Kanka vallahi zamanında bilseydim bir tane daha alırdım.
Şu an ne kadar oldu S S D fiyatları?
bin lira benim aldığım bin lira işte. Ben dört yüz altmışa mı ne aldım?
Kaç ciguli?
beş.
beş yüz.
Şeydi çünkü üç sene önce falan bir cigulisi bir liraydı. Kilosu bir liraya satıyorlardı.
Şu an, şu an öyle. Şu an yine öyle oldu işte aşağı yukarı.
Ha, ben artmıştır diyordum.
Ya tabii SanDisk benim baktığım. Diğer markalarda vardır daha pahalıya da.
Ha.
Bir de benimki şey SATA S S D yani M iki S S D falan değil.
Oğlum, ha. Benimki M iki olması lazım. Samsung işte iki yüz elli gigabayt iki yüz lira mı neydi?
E şey işte şu an bu bilgisayarın üstünde bir tane M iki S S D var.
Aldığım.
O da bin lira küsürü ama beş yüz gigabayt yani. M iki S S D'de kilosu iki liraya denk geliyor.
Ha işte. <laughs> İşte zamanında onlar bir liraydı.
Just sleeping on the ground and
Satalar.
E tabii işte.
Ekonomi çok iyi yeğenim.
Benim silahım niye tek tek atıyor?
Çoklu mod alsam.
Desmond <laughs> bir takım arkadaşına saldırdı.
Var mı? Ne olmuş?
Doğukan birine vurdu. Takım arkadaşını.
Ha.
Ben mi bu?
Ee, öyle yazdı.
Ha.
Ben de niye yazdım o kadar?
Bir de ekran
Lan ne oluyor, ben nereden çıktım? <laughs> Adam M iki yüz kırk dokuzla vurdu ya.
inside the elevator. Elevator. There is a machine gunner inside the elevator. Right off you inside the elevator. Machine gunner. Oh, you scared me, bro.
Kral sakin ol. Bu oyun çok gergin ya. Merhaba kardeşim. Hayırlı olsun. Arkandan mı öldün, önünden mi?
Arkadan.
Nasıl? Ne? Nasıl? Nasıl? Ne? Ne?
Ne?
Ha, görüntü kalitesi nasıl Ataberk?
Hoş.
Yani böyle çok piksellenmiyor değil mi? O altmış F P S veriyorum da beş bin beş yüz bitrate.
Yok yok, neredeyse hiç piksellenmiyor.
Şey zaten bu yeni ekran kartlarında işleme daha iyi de. Aklım çıktı.
E şey,
Ben sana nasıl saldırdım lan? Sen ölmeden mi sıktım acaba?
bir tane sıktın kazara.
Allah bilmiyorum da ben çok hızlı öldüm. Bayağı hızlı öldüm yani.
Bir tane sıktın arada ya, o gitti herhalde.
Adam gördüm şurada da. Nereye gitti acaba?
Kanka bu arada görüntü tam şey böyle hani. yedi yüz yirmi değil. bin seksen de değil.
Çünkü arası.
Evet, sekiz yüz kırk mı ne? Şey böyle ekran belirli yerleri bin seksen, belirli yerleri yedi yüz yirmi gibi.
O nasıl oluyor lan?
From the right down.
Kanka ne bileyim böyle. Mesela duvara bakıyor. Silah muazzam duruyor. Duvarın bir tarafı çok güzel duruyor. Geri kalanı yedi yüz yirmi ama ekran.
O oyunun grafikleriyle alakalı olabilir mi?
Oyunun grafikleriyle de alakalı olabilir.
Evet, o da olabilir. Ve yani çözünürlük olarak da fark var ya.
Ama yo yani. Neyse canım. Sıkıntı değil, iyisi. Aha!
Birader böyle olmaz ki ama şimdi. Ben çok geriden izliyorum. Ne yapıyoruz biliyor musun Deniz?
Hem de Discord'dan mı yayın açıyorum?
Yok. Sen sadece Discord'dan yayın açıyorsun. Ben de yayında senin yayınını veriyorum.
Üf, beş yüz I Q.
<laughs> Hem senin bilgisayar çok yorulmaz hani. Sanki yorulacakmış gibi.
Ben ne yaptım ya? Yargı dağıttım ya. Kaçıncı dakikası bu? Yani
Yayının mı?
iki saat otuz üç.
Öyle bir dedin ki ekranda saat arıyorum.
Buradan adam nasıl geldi peki ya?
Koşarak.
Bro. Bu oyun çok paranoyak bir oyun ya. Ben bununla iki gün üst üste oynasam psikolojik olarak daha fazla çök.
Bunu diyen adamın üç yüz saat P U B G'si var.
Arkada. Şurada biri var. Aa, <laughs> sağında da varmış. Lazerini gördün mü adamın?
Evet evet, gördüm gördüm.
Acaba bunu bilerek mi yaptılar ya?
Neyi?
Biri oradan lazer gösterdi, öbürü yola pustu falan gibisinden.
Sanmıyorum ya. Doğukan ne yapıyor? Hiç sesi çıkmıyor.
Sinir krizi geçirmekle meşgulüm.
Niye?
Doğduğum yerde ölüyorum ya. İki adım atamadan.
Arkamdan vuruyor sandım ya.
Bu şey değil mi ya? Arabistan'da herhangi bir kız çocuğu.
Fuck.
Lan korktum.
Deniz bu arada yayında ufak bir cızırtı var.
Cızırtı mı var?
Evet.
Nasıl bir cızırtı peki?
Dız.
Düzelme falan var mı?
Aynı.
Peki şimdi bir dakika. Lan ne oluyor oğlum? Bunlar niye birbirlerini sıkıyor? Manyak mısınız oğlum siz? Sakin ol, ben takım arkadaşınım. Ne oluyor oğlum? Herkes çok gergin şu an. Buradaki bizim takım arkadaşı.
Orada bir tane daha mı vardı?
Evet. Ben yanlış mı duydum? Buradan ses mi geldi? Bak. Ne kanka, mikrofonu çıkartacağım. Ses düzeldi mi düzelmedi mi söylesene.
Düzeliyor.
Ne?
Çıkartınca
Çıkarınca düzeliyor. Allah Allah.
az önce de bir denerken çıkartıp taktın ya, o arada düzeldi. Mikrofonda yani problem büyük ihtimalle.
Dünkü yayında falan
Dün yoktu ya sanki. Bu yayının başında bile oldu.
La öldü mü bu?
Sonradan niye olsun ki?
Bilmiyorum ki. Bir şey yaptın ya, gözüne geliyor o ayarlarken falan mı kablo kaydı?
Yok, kab- kablo kaydıysa bile çıkarttım taktım.
O değil şey, bilgisayara bağlanan kısım.
Sanmıyorum kanka, o da arkada ve sabit, o hiç oynamıyor ki.
Yani gerçi orası da doğru.
Aklım çıktı oğlum. Galiba bu oyun bitince de çıkacağız gibi, Doğukan pek şey yapamadı. Lan!
Benim bilgisayarla alakalı bazı sıkıntılar var ama var ama anlamadım ben.
Lan!
Bugün benim bilgisayar bir deli.
Allah manyağı tabancayla oynuyor.
Arka alt tabdaki otuz yedi sekmeyi kapatırsan belki düzelebilir kanka.
Hayır.
<laughs>
Allah Allah. Doğukan, sen hiç o bilgisayara termal macun sürdün?
En son bir beraber yapmak.
Sürdük ya oğlum. Beraber yaptık ya.
E, ondan sonra.
Hayır.
Ondan sonra gerek yok ki oğlum o kadar.
İki sene olmadı mı oğlum?
Yok ya.
Az oldu.